Değerli arkadaşlarım, olağanüstü hali ilan eden Cumhurbaşkanlığı Başkanlığında toplanan Bakanlar Kurulu'dur. Genelkurmay Başkanı'nı Bakanlar Kurulu önerir, Cumhurbaşkanı atar. İdarenin mali sorumluluğu hukuk devletinin özelliğidir. Kamulaştırma ve devletleştirme sosyal devletin hukuki yöntemlerindendir. Sıkı yönetim, seferberlik, savaş halini uzatan Türkiye Büyük Millet Meclisi'dir. Yasama ve yürütmenin yürütmede toplandığı hükümet sistemi mutlak monarşi hükümet sistemidir. Yasama ve yürütmenin yasamada toplandığı hükümet sistemi meclis hükümet sistemidir. Halkın kanunları veto edebildiği ve temsilcilerin azledildiği demokrasi yarı doğrudan demokrasidir. Dünyadaki en yaygın demokrasi temsili demokrasidir. Egemenliğin kaynağını dine dayandıran devlet, laik devlet değildir. Oligarşik devlet değildir. Teokratik devlettir. Egemenliğin kaynağını belirli grup veya zümrelerde toplayan oligarşik devlettir. Toplumda infiallere yol açan cürüm suçlarıdır. Süreli hapis cezası en az bir yıl, en fazla yirmi yıldır. Uyarı ve kınama cezaları disiplin cezalarıdır. Para cezasında en alt gün beş, en üst gün ise yedi yüz otuz gündür. Ağırlaştırılmış hapis ve müebbet ağır hapis cezaları hukukta tanımlı cezalardır. Af ve davanın düşmesi, af ve davanın düşmesi ceza sorumluluğunu ortadan kaldırır. on bir yaşın doldurulmasıyla kişi tam ehliyetsizler grubundan çıkar. Sağır ve dilsizlerde yirmi bir yaşın doldurulmasıyla kişi <clears throat> tam ehliyetli olur. Olağanüstü hali ilan eden Bakanlar Kurulu'nun başkanı Cumhurbaşkanı'dır.